Evet sevgili dinleyenler, Detay Özel programı devam ediyor. AK Parti Sakarya Milletvekili Sayın Hasan Ali Çelik'le birlikteyiz. Evet Sayın Vekilim, temayülü konuşuyorduk ilk bölümün sonunda. Temayülle ilgili eksik kalmıştı sanırım söyleyecekleriniz.
Yani onda özeti şu, temayül elbette önemlidir ama temayül bir netice değildir. Temayül bir karar verme sürecinde karara etki eden parametrelerden sadece bir tanesidir.
Evet. Birisi.
Örneğin bizim çokça yaptığımız temayül, kamuoyu anketleri, istişari mekanizma, bu milletvekilleri il başkanının içinde olduğu istişari mekanizma, hatırlı arkadaşların belki referansları, ama onun dışında da belki gözden kaçan, mesela ben bir şey söyleyeyim.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bir vatandaşımız geldi geçen dün genel merkezdeydim. Efendim dedi, ben memurum dedi.
Evet.
Tek gelmemişti. 2 belde belediye başkanı yanında.
Hı hı.
3 parti ilçe yöneticisi yanında. 4-5 de o bölgeden esnaf vardı. Bir başka ilden geldiler.
Evet.
Dediler ki filanı belediye başkanı olarak görmek isteriz.
Hı hı.
Bu konuda kamuoyu anketleri yapın. Her şeyi yapın dediler. Ama biz başvuramadık dediler. Bak bunu net söylüyorum. Başvuramadık. İşte Kasım'a kadar da başvurulması lazımdı belediye başkan adaylığı için.
Evet.
Ama bunun dışında da çok az kişiyle kazanabiliriz. En yüksek oyu da alabileceğimiz kişi bu dediler.
Evet.
Sonra biz şunu söyledik. Dedik ki siz önümüzdeki hafta temayül var.
Hı hı.
Bu dediğimiz 51 ilden bir tanesinde.
Evet.
Yani büyük şehir değil. Bir dahaki hafta temayül var. Temayülde zaten isim diye bir şey yok.
Hı hı.
Sizin sevdiğiniz bir arkadaşınızsa o söyleyin, ona ait bir değerlendirme yapılır. Eğer parti orada bir ihtiyaç duyar, kamuoyu anketi yaparsa, kamuoyunda da eğer çarşıda insanlar arasında bir karşılığı varsa, çünkü parti karşılığa bakar.
Hı hı. Evet.
Ben istiyorum diye yapmaz, sen istiyorsun diye yapmaz. Karşılığı var mı piyasada, kamuoyunda halk ne der?
Hı hı.
Biz halka bakarız.
Evet.
Dolayısıyla ona bakılır dedim.
Hı hı.
Sonra çok rahatladılar, gittiler. Dediler ki bizden dilekçe alınmadı diye çok üzülmüştük. Kaybedebiliriz burada diye dediler.
Evet.
Dolayısıyla burada o parametre bütün onlar, ama bu söylediğim örnek biraz ekstrem bir örnek olabilir ama netice itibariyle parti kazanmayı hedefler.
Hı hı.
Ve onun orada hakikaten kazanabilecek tek isim olduğunu görürse bu defa der ki biz bunu dikkate alalım.
Evet. Hı hı.
Bu ismi çarşı pazar dolaşıp soralım. Eğer bir netice elde ederse, karşılık bulursak bunu niye değerlendirmeye almayalım der.
Alabilirsek. Hı hı. Sayın Vekilim, burada bir şey dikkatimi çekti. Acaba ne derece etikti o? Size de sormak istiyorum. Aday adaylarının tanıtım toplantısı yapıldı Sakarya'da. Aday adayları bir çatı altında toplandı ve tanıtıldı. Ama Aday adaylığı başvuru süreci bitmemişti. Ayın sonuna kadardı bu süre. Neden daha önce yapılma gereği hissedildi? Normalde sürenin bitmesinin beklenmesi gerekmiyor muydu? Etik olan bu değil miydi?
Olabilirdi. Biz teşkilat başkanlığında kendi aramızda bunları tartışıyoruz. Bugün de konuştuk. Ben de çarşıdan, burada şehirde gezerken buna dair eleştiriler almıştım.
Evet.
Böyle olmalı değil mi diye bana aday adaylarının bir kısmının sözlü
Hı hı. Çünkü aday adayı kendisini tanıtma fırsatı bulamadı.
talebi olmuştu.
Belki ertesi gün başvuracaktı.
Doğru. Bunlar olmuştu.
Değil mi?
Ben de bunu Sayın Genel Başkan Yardımcımıza ilettim bir toplantı esnasında.
Evet.
Tabii şöyle bir bakış var. Bir yerde bir isim eğer güçlü bir şekilde ortadaysa Anadolu illerinin hemen birçoğunda onun şeyi olur, bir karşılığı olur.
Hı hı.
Temayülde bir kişi de dese, iki kişi de dese, beş kişi de dese sonuçta eğer biz zorlanıyorsak az önce bana gelen gibi genel merkeze geldi.
Evet.
Anlattılar bak hiç başvuru yapamamışlar. Ama dediler ki iddialı da arkadaşlar, bunları söyleyen partimizin yönetim kademesindeki arkadaşlar.
Hı hı.
Ben o notumu aldım, ilettim.
Evet. Evet.
Yani yazdım, bir rapor istediler bizden.
Hı hı.
O rapor içerisinde filan ilçede böyle bir durumu bilgilerinizi arz ederim dedim.
Hı hı.
İsmini de telefonda koymak suretiyle.
Evet.
Şimdi o yüzden arkadaşlarımızın bu şeyleri, talepleri yerinde olmakla birlikte eksiklik anlamında çok büyük bir eksiklik değil.
Hı hı.
Yani biraz daha orada zamanı beklemekte yarar mı vardır?
Hı hı. Evet.
Yarar olabilirdi.
Hı hı.
Ama bu onlar aleyhine çok büyük bir eksiklik değil diye biz de zaman zaman konuşmalarımızda, o toplantılarda değerlendirdiğimizde bunu görüyoruz.
Hı hı. Değil. Evet. Sayın Vekilim, aday adayları sayısına baktığımız zaman özellikle Erenler'de bir yoğunluk olduğunu gözlemliyoruz. Neredeyse 11-12 tane aday adayı var Erenler'de. Neden Erenler bu kadar cazip geliyor? Cazip kılan nedir? Acaba mevcut başkanın yeterli hizmet vermediği algısı mı var insanların üzerinde? Böyle mi algılamak lazım oradaki talebi? Yoksa Erenler gelecek vadeden bir yer ve herkes orayı mı kendisine daha uygun görüyor? Siz neye bağlıyorsunuz Erenler'deki aday adayı yoğunluğunu?
Biraz şöyle de bakabiliriz buna. Ben de geçmiş tecrübelerimden söylüyorum. Söylediklerinizin hepsini içine koyabilirim.
Evet.
Yani şundan şundan da olabiliyor derim ama biraz fıtrat da buna etki ediyor. Örneğin bizim ilimizde, şimdi tek tek söylememe gerek yok ama kuzey bölgelerinde biz aday noktasına baktığımız zaman aman Allah'ım, yani 1, 3, 5, 10 bir beldede, bak beldeler varken ismini vermeyeceğim ama o beldede ben de il başkanıyım o zamanlar.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani nüfusu 2000 yok. 1500 nüfuslu bir beldede 11-12 tane aday adayı vardı.
Hı hı.
Çok uğraştım bir araya getireyim, bir taneye düşürüp onunla çalışalım diye.
Evet.
Yalvardım. Hatta onlara olmadığı şeyi söyledim. Yani benim dememem gereken şeyi söyledim. Belediye başkanı yapalım, belediye meclislerini şöyle düzenleriz sizin arzunuza göre.
Hı hı.
Yapamadık. Bak 10-11 tane bir nüfusu 1500 yoktu bir beldede. 10-11 tane belediye başkan aday adayı vardı. Ama bir başka bölgemize baktığımız zaman da o bölgede de ya adayımız olsa da bir tane koysak diye biz rica ediyorduk.
Evet.
Emin olun böyle.
Hı hı.
Bazen siyasi heyecan bölge bölge oynuyor. Bu şehrin kuzeyi, güneyi, şehrin doğusu, batısı, şehrin merkezin işte şu bölgeleri bu bölgelere.
Hı hı.
Bir de psikolojik heyecan da var. Yani o bölgedeki yaşayan kitlenin şunu şöyle yapsak daha mı iyi olur diye siyasi arzuları daha fazla olabilir.
Hı hı.
Ama söylediklerinizin içinde olduğu bir cümlelerin sonuna bunları söylüyorum.
Hı hı. Evet.
Yani hepsi olabilir. Zaman zaman adayın durumuna bakarlar. Zaman zaman bölgenin siyasi ihtiyaçlarını, yönetim ihtiyaçlarına bakarlar.
Hı hı.
Zaman zaman aynı az önce söylediğim gibi
Hizmetlerin eksik olabileceği noktası da belki.
eksik, tam olarak eksik diyemem. Çünkü o parametreyi onları koyamıyorum ben.
Hı hı.
Dedim ya, yani bu örnekleri birçok yerde çok başarılı diye addedilen bir arkadaşımızın olduğu yerde de birçok aday var.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bunu söyleyebilirim ben. Onlarca aday var.
Evet.
O cümleden bakmıyorum ama demin söylediğim gibi birçok parametreyi koyarız.
Hı hı.
Hangi oranda bu talepler gerçekleşmiş onları ayrı ayrı tahlil etmek lazım.
Evet, Erenler'de aday adaylarına baktığımızda işte Esra Hanım var, bir bayan aday adayı var. Bayanları siyasette görmek güzel tabii ki. Profesör Uğur Soy hocamız var.
İşte o boydan, mesela o boydan gelmiş olabilir.
Evet, evet.
Yani der ki bir bayan değerlendirmesi mümkün olabilir mi? Ben olayım. Bir genç değerlendirmesi mümkün olabilir mi?
Erenler'de evet bir bayan.
Ben olayım gençlikten.
Evet. Hı hı.
Bir işte ana kademeden, partinin ana omurgasından birisi istenebilir mi? Ben olayım.
Evet.
Piyasadan birisi olabilir mi? Şu meslek grubundan birisi olabilir mi?
Hı hı.
Baktığımız zaman bakın kaç tane parametre söyledim.
Evet.
İşte ben şu meslek grubundanım. O belediyecilik fıtratına daha uygundur, uygulamalarına.
Hı hı.
Ben oradan görünüyorum. Öteki ben şu şu süreci daha iyi bilirim diyebilirler bunlar.
Evet.
Bundan da dolayı baktım.
Evet, işte Esra Hanım var. Dediğiniz gibi bir profesör var Uğur Soy. İnşaat sektöründen Cihan Saraç var biliyorsunuz. 11-12 tane aday adayı var Erenler'de.
Çok.
Bakalım ne olacak? Biz de merak ediyoruz sonuçları.
Orada yani belediye başkanımızın da Epeyce bir gayretleri var. Tabii ben görüyorum.
Şu an mevcut başkan da aday adayı konumunda.
Orada da oturuyorum. İyi şeyler var. Gerek büyük şehrimiz. Ben büyük şehrinde bulunduğum pencereden baktığımda ben sağımda solumda bölünmüş yollar.
Evet. Hı hı.
Şimdi Allah var. Bunları da söylemek lazım.
Evet.
Yeni ciddi bir gelişmenin de efendim bazen mukayese yapılırken şu bölgedeki daha iyi gelişmiş.
Hı hı. Evet.
Yani hepsi aynı anda gelişmiyor ki. Bazen bakıyorsunuz ağacın bir dalıyla öbür dalı arasında büyüme aynı olmuyor.
Hı hı. Evet, farklı olabiliyor.
Burada da benzer ama çok hızlı ve çok ciddi gelişmeler var.
Hı hı.
Ama burada biraz daha ufku derine almak, derinden bakmak, ileri bakmak ve şehir planlamalarını.
Evet. Hı hı.
Çünkü belediyecilik biraz daha doğrudan halkla temas sanatıdır.
Hı hı. Evet.
Yapmak için arkadaşlarımızın zaman zaman kendilerinin ihtiyaç duyduğu bazı iyilikleri bir araya gelmek suretiyle çevreden, komşu illerden, başka yerlerden de öğrenmek suretiyle illerine, ilçelerine katacaklarını ben inanıyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Katıyorlar zaten.
Evet. Sayın Çelik, şu anda herkesin daha çok merak ettiği, ilçelerden çok belki daha çok merak ettiği Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı kim olacak? Adapazarı Belediye Başkanı kim olacak? Acaba Süleyman Dişli yeniden seçilecek mi? Zeki Toçoğlu yeniden seçilecek mi? Ya da aday gösterilecek mi? Şu an herkesin merak ettiği bir konu bu. Mesela Süleyman Dişli'nin geçtiğimiz haftalarda da başına gelen bir olay vardı biliyorsunuz, gözaltı olayı yaşandı meclis üyeleriyle birlikte. Başkan Yardımcısı Rıdvan Özüm de aynı şekilde bu olayın içerisindeydi. Bu yaşanan talihsiz olayı Süleyman Dişli açısından nasıl değerlendiriyorsunuz? Acaba Adapazarı Belediye Başkan adayı yeniden gösterilmesi noktasında yaşanan bu talihsiz olay ne derece etkili olabilir? Olumlu ya da olumsuz anlamda. Çünkü şöyle bir şey de var. Sayın Süleyman Dişli'nin başına gelen olay her ne kadar birçok camia tarafından eleştirildiyse de, tepki de aldıysa da öbür tarafta Sayın Süleyman Dişli'nin bir yerde mağduru oynadığı